Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir düz caddede, dağda gezen ayaklar. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da, gezersin kırk asırlık mabedin içini. Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda, bize heyecan verir bir parça yeşil çini. Sen raksına dalarken için titrer derinden, çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin. Bizim de kalbimizi kımıldatır derinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en yanık bir musiki yerine. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun, yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun, görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Başka bir sanat bilmeyiz karşımızda dururken, yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken, sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz.